Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte market videosu çekiyoruz ve Meryem bugün istediği ve ellediği her şeyi alıyor. Meryem, neyden başlıyorsun? Önce bir milkshake alıyormuş kendine. Neyle aldın bakabilir miyim?
Elsa.
Elsalı Danone milkshake aldı ve arabasına atıyor.
Hepsini alıyoruz.
Evet. Hepsini mi alıyorsun? Şey dedik, elimize ne sürersek onu alıyoruz. Ama her şeyden bir tane alsak daha iyi olmaz mı?
Bunu da attık.
Tamam, onu da attık hadi. Ne istersen onu alıyoruz bugün. Ama zaten Danone almıştık.
Hayır, bu başka herhalde.
Bir daha mı meyveli yoğurt aldın? Neyli o peki?
Çilekli.
Çilekli Danone aldık. Evet, alışverişimiz markette devam ediyor. Hala dolap reyonundayız ve Meryem hala... Ama Meryem yeter bence buradaki yoğurtlu şeyler. Hep yoğurtlu ürün aldın. Sen yoğurt ürünlerini çok mu seviyorsun? Biraz daha. Nereye gidelim? Hadi abur cubur reyonuna gidelim. Ha tamam, almak istediğim bir şey daha vardı. Çünkü dolaba tırmandın. Ben sana söyledim diye durdun. Bakalım ne alacakmış. Burada kinderler varmış. Meryem Kinder Pingu alıyormuş. Aldın mı? Bakayım. Evet. Ama arabanı da götür. Ben senin arabanı getiremem. Kendi arabanı kendin götüreceksin. Evet. Arabamız biraz büyük ama market arabamız. Meryem'in aldıklarını ancak yeter. Evet. Neyi aldık Meryem?
Pringles.
Pringles neyle aldın kızım? Kırmızı paket mi?
Evet.
Evet. Hala market alışverişimiz bitmedi mi? Ülker çikolatalı gofret alıyormuş. Meryem her şeyden neden 2-3 tane alıyorsun kızım? Bayağı fazla olmadı mı onlar? Meryem kule yapıyor. <laughs> Çikolatalı gofretlerle arkadaşlar. Meryem taşıyamadın. Evet, arabaya attık. Evet, başka Meryem. Meryem biraz abur cuburu abartmayalım, tamam mı kızım? Karnımız ağrır. Meryem sepet dolusu abur cubur alıyorsun ya. Pembe eti puflar. Meryem ne yapacağız biz bu kadar eti pufu? Bir dakika ya. Meryem abartma. Bir dakika, bunların hepsini sana alamam zaten ben. Bunları ne yapacaksın?
Meryem abur cubur da sınır tanımıyor. Yavaş bir de fırlat. Meryem, kırılıyor abur cuburlar. Evet, şimdi de sakız ve jelibon reyonundayız. Bakalım Meryem. Meryem çok hızlı fırlatıyorsun. Yavaş fırlat. Meryem hayır, sen yemeyeceğin şeyleri de alıyorsun, sepete atıyorsun. Yiyeceğin şeyleri tek alır mısın? Hayır bak, yiyeceğimiz şeyleri alıyoruz. Bak bunlar bitmiş mesela. Topi top ve şekerler. Evet, yiyeceğimiz şeyleri alıyoruz. Evet. Tamam Meryem, abartmıyoruz değil mi? Sen peynirli sevmiyorsun. Bak burada patlayan lezzet var. Kraksın. Acı baharatlı. Sen ondan yiyorsun. Sen peynirli sevmiyorsun. Meryem sen ne alışveriş yapıyorsun? Ben onu anlamadım yani. Sen bu kadar abur cubur alıp ne yapacaksın? Meryem bugün bütün arkadaşlarına abur cubur alıyor. Ne varsa dörder beşer alıyor. Evet, şimdi gong alıyor arkadaşlar. İçecek reyonuna gelelim. İçecek alalım. Hayır, ondan almıyoruz. Onu bırakır mısın? Ben ondan çünkü yemiyorsunuz. Yeseydiniz alırdım. Meryem abartma sana diyorum. Sen abartı abartı bütün abur cuburları bebek arabası dedim, kafamı karıştırdım Meryem, ne yapacağım bu kadar sütü? Ben götürüyorum bu bebek market arabasını. Market arabasını götürmezsen Meryem bütün abur cuburları bu arabanın içine koyacak. Tamam. Aa Meryem. Gel buraya, gel. Gel gel. Vişne sularımızı da aldık. Ve ben kasaya doğru gidiyorum. Sen ister gel ister gelme. Yoksa biz burada kalacağız. Hadi al bakalım. Tamam tamam tamam. Tamam, Meryem'i durduramıyorum markette arkadaşlar. Meryem kendine gel, ne yapıyorsun? Meryem kendine gel. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Kendine gel. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik.